Neye sen Furkan mı yaptın?
Evet.
Yok yok.
Yapacağım.
Ben. Sen gene mi mantar aldın? Ya yok, başkasıymış. Işınlandın lan, ışınlanma, döverim seni.
Hayır. Koşuyorum şu an.
Tamam, koşuyorsun aynen. Aa, ışınlandın. Valla öyle gözüküyor. Hop, burada bir tane şey var. Alamıyorum ama. Benim olmadığı için. Bir süre geçtikten sonra alabiliyorum herhalde. Öyle biliyorum. Sen arada ışınlanıyorsun ya.
Sende sorun var.
Allah Allah. Ama bir tek sen ışınlanıyorsun. Bu duruma ne diyor?
O zaman bende var. Boss mu keseceğiz?
Şimdi burada evet, iğrençliği gösterelim. Teslim ediyorum görevimi. Yeni görev alıyorum. Tabii training'e giriyor çünkü boss olacak. Hemen geçiyorum. Hemen <laughs> yön bul diyorum. Evet, ne yapıyor şu an karakter? Buradan dönüp oradan gidiyor. Sakın.
<laughs>
Sakın yapmayın öyle bir şey. Sakın yapmayın, kendiniz yürüyün. Bazen bazı yerlerde oluyor galiba bu tarz şeyler. Kendin yürü diyorsun, adam bir tur atıyor, aynı yere geliyor, sonra devam ediyor, saçma sapan. Yapılması gereken şeyler var. Bu arada yerde iksir buldum. Hemen kaçırmadım, aldım tabii ki. Bunu satarım belki.
Fakirlik.
Bilmiyorum. Çünkü bu iksirleri fazla kullanmayacağız çünkü yanımızda Priest var. İlla buraya koy diyorsun ama. Bu arada bir tane daha parşömenim olmuş. 100 can artarmış. Şu an ihtiyacım yok.
Hadi arkadaşım.
Tamam. Bekle, ben yapacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar burada boss beklemenin bir anlamı yok. Biz bunu çünkü bir ara 20 dakika beklemiştik. Şimdi burada şöyle bir şey var. Görevleri adam gibi okumadığımız için o da oluyor genelde. Buradan görev eşyasından buraya sağ klik tıkladığım zaman boss'u çıkartıyorsunuz siz. Bak burada adam bekliyor. Boss ne zaman gelecek hamını diye bekliyor. Oysa böyle çıkacak boss. Ben bayağı içinde kaldım bu arada ya. Ben şöyle çekilebilir miyim lütfen? Lütfen çekilebilir miyim?
Cam basardım.
Ne gerek var? Oğlum niye vurmuyorum? Çünkü sana tıklamışım. Tamam, siz kesin. Ben gitmeye başlayacağım hatta.
Kes.
Buna da basabilirmişim. %12 arttırıyor şu anda yıldırım hasarımı. Ya aslında bu seviyelerde oyun oldukça kolay olduğu için pek zorlanmıyorsunuz. Oyun bende kasıyor. D'yi de ayrı yazmış. Ben Kürt değilim demek istiyor. Oğlum niye haritadan yazıyorsun? Haritayla bölgenin farkı ne?
Ne bileyim oradan yazıyor.
Aa, chatte güzel sohbet dönüyor. O mage'e bak yavrum benim be. Flamer'larını nasıl atıyor. Tabii benim
Flamer.
birden fazla atıyor.
Abi takıldım.
Hop, birazcık daha bakır buldum. Hep ben alıyorum amına. Sen içeriden bakır almıyorsun.
Bana ne?
Karanlık güç. Aman tanrım, nasıl bir nickname öyle.
<laughs> Abi Türkiye'de yaşıyoruz.
Tüylerim diken diken oldu. Kelleci 26.
Oo, en sevdiğim.
26 nerenin plakası?
Bilmiyorum.
Sen ne biliyorsun ki? Bu arada kurtum da seviye atladı. Hemen Bisop'a gideceğiz. Teslim edeceğiz. Bisop'a gidip teslim edeceğiz şu anda. Hemen Z tuşuna bastığım zaman bu arada böyle şeyler oluyor.
O level atlamışız.
Hop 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 hop, bir geliyor bir gidiyor. Yani böyle şeyler dediğim işte. Şu an her şey kapalı. Bir kere Z'ye bastığım zaman böyle isimler yazmaya başlıyor. Bir kere daha bastığım zaman hem isimler hem de can değerleri gözüküyor.
Tamam.
Ben şimdilik sadece isimlerle idare edeceğim.
Ben seni canlandırabiliyormuşum. Öyle bir şey varmış.
Evet de yani gerekli mi? Bence değil.
Bir tane verdim yeter.
Ne? Ben Demir diye biri var.
Vermem daha.
Demir. 2 R'li. İkincisi büyük. Demir.
Tamam anladık.
Oha, içinden geçti.
Üstüne atladım.
Ben atlamıyorum. Ben atlayınca her yerim açılıyor. Göstereyim mi falan? Yok.
<laughs>
Hopa. Allah'ım, kamera kayıyor. Göstermek istemedim. Yanlışlıkla gösterdim lan. Böyle atlıyorsun. Normal bir düşüş sahnesi gibi. Pelerin yukarı kalkıyor falan. Değişik bir şey. Kıyafetimi hem değiştirmem lazım. Sapıklar bana bakacak yoksa.
Güzelim mi?
Yüzmeyelim. Ben yüzmeyi bilmiyorum. Hemen antilop keselim. Antilop.
OP.
Allah Allah, OP mi?
Yeah.
Bir şey deneyeceğim lan, dur. Dur, öldürme öldürme öldürme.
O ne?
Lan vallahi öldürme bir saniye.
Ya
Oyun kırıldı. Abi. Abi ben de oyun kırıldı. Hiçbir canavarın olmadığı yere at. Şöyle bir anda öldürmeye çalıştım hepsini.
hadi hadi yürü.
Beceremiyorum ya. Bunu yapan bir adam gördüm de çok hoşuma gitmişti. Böyle hepsini topluyordu. Öyle bir şeyler işte.
Görev verince söyle.
Verdim.
Aldın mı?
Almadım. Aldım.
Kesiyorum.
Kes.
Kestim.
Kes. Bakayım, bunları vermek istemiyorum ben ya. Buna vermek için ne yapmam gerekiyor?
Bu yeteneği açabilmek için 8 yetenek puanı kullanmış olman gerekiyor. Aa, tüh. O zaman bunu bekleyeceğim. Bu sonraki seviye 11. seviye. Bundaki sonraki seviye 12. seviye. Ben nereye gidiyorum Allah bilir. Hemen böyle geri dönelim. Güçlü antilop.
Bir tane kes.
2 attım zaten.
Tamam yürü.
Joboko ölecek. Joboko azmedemedi. Saldırmaya devam ediyor seninki. Onu takip et yap bence.
Valla güzel bir silah çıkmış elimdekinden iyi.
Kim?
Bana. Ama büyücü içinmiş.
O yüzden iyi zannediyorsundur. Bu arada bu yeteneği oluyor bu hayvanlı itlerinizin. Fiziksel grup saldırısı alanda en fazla 7 hedef %10 fiziksel hasarlar oluşturur. Kendisinin sahibinin tüm vuruş gücünü ve kritik ihtimali %10 arttırır. Fena değilmiş.
Hadi boss keselim.
Ama yeteneğini arttırmıyor galiba. Antilop'un boss'u bayağı op yalnız.
Keseriz. Priest'im.
Aa, 10. seviye olmuşuz.
Diye.
10. seviye sandıklarımızı giyebiliriz.
Açayım. Aynen rahat keseriz o zaman.
Aynen. Çünkü bu birazcık sıkıyor. Bunu şuraya alalım, belki kullanırız ileride. Kalsın bu burada. Hemen 10. seviye sandıklarımızı açalım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. 3. seviye cam mücevheri. Sen biliyor musun? Bunu ben bilmiyorum ya.
Özellik basıyorsun herhalde.
Aynı seviyedeki 3 mücevher daha üstün bir mücevher oluşturmak için sağ tıklayın. Her sentez 10 bakır gerektirir. Bundan 2 tane daha mı lazım yani?
Onları birleştiriyorsun sonra basıyorsun kendine.
Allah Allah, nereden çıkacak ki?
Bilmem.
Yeni sandıklarımızı ve yeni kıyafetlerimizi açalım. Açalım.
İtemleri giy de otur. Canın olsun.
Oo, bayağı can verdi lan itemler.
Evet.
Oo, bayağı seksi oldum.
Gel ben seninkini doldururum gel.
Hiç mana vermiyor ama. Giydik zaten, giydik ya. Hala öğretmeye çalışıyor bir şeyler. Bu öğretimleri kapatma seçeneği olması lazım aslında. Ne diyor? Seçimi kapat herhangi bir...
Hadi dalalım.
Bilemiyorum, bulamadım ya.
Daldım ben.
Canımı fullememişsin yalnız.
Yeter.
Hasar yemedi yalnız.
Efektler güzel ya.
Stun yedim.
Aynen. Canı olsa söyle de manam bitti.
He, PS'in öyle bir zarar kötülüğü var.
Stun yedik yine.
Öldü.
Yep.
Ben bu grup vuruşuna da daha fazla vermek istemiyorum ya. Pek bir işe yaramıyormuş herhalde. Boşuna verdik AMK. Ya da ben kullanamıyorum. Siz seçin. Hedefin %150 oranında yıldırım hasarı verir. %150. Bu ne kadar veriyordu? Bunu arttırdığım için şu anda 160 veriyor. Artı 100 hasar veriyor ama. Onun artı hasarı yok. Güzel bir şey olabilir o zaman. Bir denemek için bir tane alalım. Ah, alamadım. Tamam, tamamladık ya. Anladık. Bir tane daha silah verdi. Tamam, yeni yerlere giderken şunu deneriz bir ara. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Tamam. Sonra da sana koyalım. Za.
İşte.
Neredesin? Arkamdasın. Tamam.
Götündeyim.
Götümden ayrılma. Şimdi ne? Bunları keseceğiz. Sonra ayı falan keseceğiz falan filan fıstık.
Hayır.
Aslında birazcık oyun başında herhalde size öğretmek için aynı şeyi yapıyor gibi ya. Yani neredeyse birbiriyle çok benzerlikli olan şeyler yapıyor. Önce orada bulunan canavarları kesiyorsunuz. Sonra bir şeyler araştırıp veya da bir şeyler topluyorsunuz. Ondan sonra oranın boss'unu kesiyorsunuz. Yani aynı şey tekrarlanıyor gibi hissettiriyor birazcık bu durumda oyun.
Aldığında söyle.
Aldım. Bu yeni yeteneğimizi deneyelim.
Buzuma vurma da.
Ha, bu yeni yetenek değil lan, buydu. Bu yakındakilere vuruyor herhalde ve sürekli. Fena değil gibi. Oğlum oyun kırıldı. Ha.
Bana ne vurdu? Bitti.
Bitmiş.
Hı.
İki tane daha kestik ama. Ben şahsen. Jobokon ölüyor.
Lan.
O senin Jobokon değil mi?
Evet.
İsim koysana şuna.
Koyayım.
Ne diyor? Bu ne lan? Eşya sandığı anahtarı. Ha, bundan. Mesela ben bunları topladığım zaman grubumda olduğu için IP de geliyor şu anda. Bu toplama şeylerinde bu arada pek hoşuma gitmiyor ya. Şu an rahatız ama bir noktadan sonra topladıktan sonra yakınızda canavarlar oluyor. Onlar size saldırıyor falan. Artı biri size dokunduğu anda toplama bozuluyor. Bu arada VS atma olayı da var. Bir ara Alp'le VS atarız.
Döverim ben seni.
Bilmiyorum kanka, dövebilirsin valla. Priest çok OP bence ya. Şu anda oyunun en OP karakteri.
Bir tane topluyorum ben, gel.
Yani şu an bence sorarsanız en OP'si Priest. Savaşçıdan pek hoşlanmadım. Ne bileyim, pek hoşuma gitmedi. Yani sadece düz vuruş yapıyorsunuz. Öfkeniz biriktiği zaman skill kullanabiliyorsunuz. Tabi tanksınız. Öyle bir özelliğiniz var. Her zaman her yerde size ihtiyacı duyacağını düşünüyorum insanların.
Onun dışında Priest bence en eğlencesi yine dediğim gibi.
O bıçakçı da güzeldi.
Bıçak katil.
Ha.
Katil daha oynamadım ben.
Oynadım bayağı zevkliydi.
Büyücüyü oynamadım, çok güzele benziyor.
Onu da oynadım biraz.
İşte bir de benimki ruh çağıran mıydı lan ben? Ne bileyim.
Evet.
Öyle bir şey. Mavileri kesiyorsun değil mi?
Yep.
Ben birine kase attım yanlışlıkla. Daha doğrusu atamadım.
Ot zehri nerede?
He?
Öbürü ot zehri diyor.
Sağda. Şurada. Görüyorum ben buradan.
Toplayacağız mı?
Bu çok az vuruyormuş ya. Bunu da pek sevmedim. Yok yok, saldırmalık canavar. Bu evcil. Şu.
Aa, bitki. Tamam.
Bu baya baya yakından vurulan bir skill yalnız. Menzili çok az. En çok da vuruyor.
Bencil.
Menzil. Bir tane daha. Şunu beraber keselim ama.
Ben vuramıyorum abi. Manam yok.
Çok vurana saldırıyor. Şöyle keşke sağa sola gittiğimiz zaman kaydırma özelliği olsaydı ya. Şöyle sola çektiğimiz zaman sola böyle dönseydi ekran. Var mı acaba? Bu arada bakın yön bul dedim. Nereye gidiyor karakter? Hiç yani.
Umurunda mı dünya?
Umurumda değil dünya. İnsan gibi yolumdan giderim diyor. Hım hım hım. Aa, buradaymış o, bu seçenek, görmedik. Böyle çok sessiz oldu. Çeltik adam. Bunlar düşman mı? Düşman. Bunlarla hiç işimiz olmadı. Şunlar başka bir şey diyor. Aynıymış.
Konuşacağım diye saçmalıyorsun.
Yo. Bakın köpek var burada. Yo. Ne bu lan? Kedi galiba. Miyav.
Verdi mi görev?
Vermedim. Şimdi veriyorum.
Var ne sonra?
Ayı mı keseceğiz? Yan görevi aldın mı?
Hayır.
İyi. Aferin. Ben senden önce XP kasacağım.
Ay çok üzüldüm.
Kesmeye başlasan iyi edersin.
İkinciyi kesiyorum.
Burada başka insanlar da var. Bu ne? Mesela iskelet savaşçısı çıkarmış bu. Bu demek ki benim öbür halim mi? Emrindeki yaratığı çağır. Soul Hunter 51. Olabilir. Bu ruh çağrının öbür kısmındaki olan karanlık ruh bölümünden herhalde canavar çağırıyoruz büyük ihtimal. Ama ben yıldırımcı şeklinde oynamayı sevdim. Bunlar açılmış. Ne diyor burada? Neyse bunları şimdi bir yerleri gezerken daha çok yaparız. Şimdi keselim canavar avcılarımızı.
Bitti.
Evet, bitmiş. Ben hemen şuradan ek görevimi alıp onu yapacağım. Bana yetişirsin sen zaten. Yani almak istiyorsan sen gerçi.
Alacağım.
Hemen şunları da keselim 5 tane. Bu neymiş bu arada? Böyle bir şey geldi. Bakarız sonra. Birinci seviye teşhis teşhomeni. Teşhomen. Bu arada sen buff açmadın mı hiç? Aç.
Açtım vermiştim sana, süresi bitmiş. Veririm.
1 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 1.
1 1 1 1 1.
X Loki. Oğlum isminin başında çok fazla X olan insan var lan. Niye öyle bir Kürtlük yapıyorlar anlamadım.
Kütük beleş.
Oraya yerleş.
Uf. Boss görevi var.
Bekle yalnız.
Tamam ben şunları yapacağım işte sen gidip gelene kadar.
Bir saatte gidiyor zaten. Hemen yeteneklerimizden şu iki tane yeni açılana bakalım. Hedef delici hareket hızını düşürürmüş. Bu şu anda boss ormandaki canavarları keserken fazla işimize yarayacak bir şey değil. Yıldırım topu kullanırken %10 ihtimalle yıldırım hızı durumu elde etme şansı. Yıldırım topu hangisi bu? Ha tamam ama buna verelim. Bu çünkü en çok kullandığım şey. O zaman bir tane de buna verelim. Yıldırım topunu destekleyen bir pasif. Tamam, teslim et. Kabul et. Boss. Boss o görevi yaptıktan sonra boss'a koş. Görevi teslim etmeye gelme.
Tamam öyle yapacağım zaten.
Hatta ben de görevi teslim etmedim. Aramızda fark olmasın diye. Za.
12 oldun sen herhalde.
Aynen lan, tam 12 olurmuşum. 96'yım.
97'yim ben. Ha öndeyim senden.
Yavşak.
Son.
Bu şimdi yerden çıkan bir iksir. Hiddetli korunluktan düşen gizemli iksir. Büyüyebiliyor. Ne özelliklerden anlamadım.
Ha. Büyülü bir etki veriyormuş. Ne söylediğini vermiyor. Galiba.
Bekliyorsun değil mi beni?
Bilmiyorum. Boss'un oradayım ben şu anda.
Tamam geliyorum.
Başlayayım aslında, kesemem bence. Çok uzaktasın benden.
180.
Başladım. Sonuçta boss yani. Bu arada artık evcil hayvanıma artık yardım et tuşuna basabilirim. Boss please.
Benim adamı gördün mü?
Burada bir adam var. Benim gibi ama onun iskelet savaşçısı var.
SA. Sana vuramayacağım.
Gruba davet edeyim mi?
Vurdum.
Vurmana gerek yok. Görmen de yetiyor. Onun görevi olmadı herhalde. Yo, olmuş. Ruh çağırın da. Hop. Takımı sen kurmuşsun lan. Takımı davet et bizim seviyemizde insanlar gördüğün zaman.
Boş ver be.
Oğlum niye daha hızlı yaparız görevleri?
YOLO.
Hem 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 hem. Ben ne yapıyordum en son? Bu arada görevleri verdiğim zaman kurtumun da level atlayacağını söylemiştim. Şu anda 7. seviyeye gelmiş. Gayet iyi. Ben yeteneklerime bakacaktım. Şu karanlık ruhtan şunu kullanıyorlar anladım. 10 saniye boyunca. Yo, zehir hasarı veriyormuş bu. Bu da zehir hasarı. Zehir saldırısını arttırıyormuş. Bu da armor penetration. Stun. Heh, bu. Yok. Yok, bu aynen aynen. Buna bak, bu skill verdiğimiz zaman bir savaşçı çağırıyoruz. Gerek var mı? Bir tane verilebilir. Yani eğer şeyseniz, aydınlık ruh kullanıyorsunuz, belki bir tane.